Arkadaşlar altmışıncı seviye kaskların artı dokuz düzlerini gördüm. Bayağı şaşırdım. Piyasası artmış bunların. Şöyle hemen sizlerle de paylaşayım. Savaşçı kaskı düz yedi won seksen M. Pardon yetmiş M. Ninja'nkine geçelim. Ninja'nınki yedi won. Düzü artı dokuz. Şaman'a geçelim. Atı Sura'ya geçelim. Sura'nınki en yüksek olan Sura'nınki on bir won. Bir de Şaman'a bakalım. Şaman iki de on bir won. Bu da aynı şey gibi olmuş. Sura'nınki gibi olmuş. Lycan'ınki çok fazla değil. O yüzden on ikini toplamadım. üç buçuk won da e, Lycan'ınki var. Ben dört envanter topladım ama Lycan'ınki toplamadım. Bir envanter savaşçı, bir envanter Sura, bir envanter şaman, bir envanter de ninja kaskı topladım. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Geçelim hemen çara. Bunu da lonca demircisine götüreyim hemen. Arkadaşlar bu hesapta bir envanter ninja, bir envanter de savaşçı kaskı var. Hemen yan çarına geçelim. Yan çarda da şaman ve sura var. Burada da bir envanter sura ve bir envanter şaman kaskı var. Bunları ben hemen artı altıya atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kasklarımızı denedik. Şöyle beş adet sura kaskı, sekiz adet şaman, altı adet savaşçı, on adet de ninja kaskı geçmiş artı altıya. iki yüz adet bilinmeyen tılsım kullandım. yüz on küsürde kurbağa dili kullandım. Bilinmeyen tılsım iki yüzlüsü yirmi meydi. Kurbağa dilinin tanesi de bir M civarı, sekiz yüz K bir M civarı ama kurbağa diliyle kurbağa bacaklarını ben kendim düşürdüm. Ay ışığı kastığım zaman. O yüzden onlara para vermedim. Bunlar da aynı şekilde benim düşürdüğüm artı basmalıklar. Arkadaşlar sunucusunda kurbağa bacağı bir buçuk iki M civarı, kurbağa dili de bir M, bir M civarı işte. Para vermiş olsak şuna yüz M verecektik. Bilinmeyen tılsım yirmi M. otuz M de artı basmalıklara gitti. Toplam yüz elli M. Şimdi şunlardan da zaten kurbağa bacağı falan çok fazla gitmez. elli sekizden de bu gidecek. bir buçuk M'den hesaplarsak yani doksan yüz M arası da kurbağa bacağı gidiyor. Ne etti? iki yüz elli M civarı gitti. Şunlar da zaten para değil. Parmak kemikleri falan. Para değil, daha bir artı dokuza kaç defa deneyeceğiz. Bel-, belki hiç denemeyeceğiz. iki yüz elli M üç yüz M arası gitti. Bakalım herhangi birisinden artı dokuz alırsak kar. Hemen şöyle ilkinden başlayalım. Artı yediyi denemeden. İlki artı yedi oldu, süper. Bir sura ya da şaman kask alırsak en ucuz dokuz on won. İkincisi de geçti. üç yandı.
dört de yandı. İyi, çok güzel. beş, beşte üç yaptık. Ay sen çekil bakayım buradan. Hemen şamanla devam edelim. Yandı. Geçti. Geçti. Bir tane daha ver. Çok güzel. Yandı. Bir tane daha versen kafi. Yandı. Olsun. üçe üç. üç sura. üç şaman. Savaşçı alamayacağız gibi. Bir tane geçti. Senden de üç olmaz mı? Olmadı. iki. O da olmadı. Ninja'dan devam edelim hemen. İlki yandı. İkincisi geçti. Senden de bir üç alırsam mükemmel olur. iki oldu. Daha fazlasına da yok demeyiz. Çok güzel. dört. beş. Ver lan bir tane daha. Mükemmel. Ninja onda altı. Sura beşte üç. Şaman sekizde üç. Savaşçı da altıda bir. Toplam kaç tane artı yedi oldu? on üç. O zaman Ninja'dan başlayalım artı sekize denemelere. Mükemmel. İkincisi de geldi. Ver bir tane daha. Gelmedi. Savaşçı sen geç. Gelmedi. Geldi gen pahalılarına. Birer tane versen deneyelim ya birer tane. Bir sen. Çok güzel. Yandı. Ama malzeme kalmamış. Ben malzeme alıp geliyorum hemen. Bu kadar fazla artı yedi olacağını düşünmemiştim. O yüzden yeterli diye düşünmüştüm. yirmi tane buz parçası. Neyse gittik aldık altı tane daha. O kadar uğraştık. En azından bir tanesi de artı sekiz olur inşallah. Çok güzel. Sura senden de bir tane alalım mı? Senden de bir tane aldık. sekiz tane artı sekiz. Bir tane geçerse en az beş on kar. En az. O da Ninja dokuz on herhalde. sekiz ya da dokuz, sekiz on diyelim. iki buçuk on. üç on desek, üç on harcamış olsak beş on kar en az. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Denemeye başlayalım ilkinden.
Şaka yapıyorsun. Mükemmel. Devam edelim. Mükemmel ya. on, yirmi won. Kaça katladık? yediye katladık. Daha üç tane de duruyor. Şunu da hemen atalım. Şaka yapıyorum. Yoksa yoksa geliyor mu? Yeter lan dedi. Abi mükemmel geçti ama ya. üçten artı dokuz. Geç sen de geç hadi. Olsun. üç tane geçti. Şunlar on won desek. Bu da sekiz desek yirmi sekiz won. Abi hiç yoktan yirmi sekiz won. yirmi beş won kar. Tertemiz. Alabilirsiniz. Şimdiden çekilişi kazanan arkadaşa hayırlı olsun.